Yönetim ve siyaset kibir kaldırmaz. İnsana dair özelliklerin, değerlerin ve davranışların toplumsal kültürle yakın ilişkisi vardır. Bu ilişki zamanla insanın var olan karakteri gibi bir toplumun karakterine nüfuz etmeye başlar. Kibir işte böyle bir toplum birey karakteristiği oluşturabilen en tehlikeli zafiyetlerdendir. Öyle ki sadece bireyler arası ilişkileri değil, yönetim ve siyaset sahnesini de yakından ilgilendirdiği için tarihe kayıt düşen öğütnamelere konu olmuştur. Örneğin Kutadgu Bilig'de verilen öğütlerden biri kibirden uzak durmaktır. Bugün bu alanda süregelen çöküşün, savrukluğun ve mutlak taraflılığın temelinde de adım adım yayılan ve yükselen kibir duygusu göz ardı edilemez. Gazali'ye göre kibir, gösteriş, çekememezlik, kin duygularını harekete geçirerek tutumlara ve sonra davranışlara etki eder. Bu duygular zamanla yönetim psikolojisine de yansır. Bilgelerin kağanlara, yönetime talip olanlara sıraladığı vazgeçilmez kavramlardan biri oluşu boşuna değildir. Devlet yönetiminde, bürokraside ve irili ufaklı örgütlerde istişareyi ortadan kaldıran, yanlış kararları tetikleyen bir tutum ve davranış problemidir kibir. Siyasetçiler her ne kadar sözler ve semboller üzerinden insanı kamil olmanın hazzı vurgulansa da bir kere harekete geçen kibir duygusu sistemin görünmeyen kuralı haline dönüşmektedir. Ne pahasına olursa olsun karşı tarafı alt etme anlayışı buradan yükselmektedir. Şimdilerde sosyal medyada bu problemle karşı karşıyadır. Ne din ne töre izin veriyor. Nereden bakarsanız bakın kibir insanlığın akıl çıkmazıdır. Kur'an-ı Kerim'de de birçok defa kibir duygusuna yer verilmektedir. Özellikle kibir arttıkça inkar edişin birey tarafında içselleştirildiği vurgulanmaktadır. Öyle ki Araf suresinde şöyle yazmaktadır. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları ayetlerimden uzaklaştıracağım.